Firo Türkiye YouTube kanalından herkese selamlar. Güzel bir etkinlik duyurusu ile karşınızdayız. Firo slogan etkinliği başlattık. Topluluğu biraz daha harekete geçirmek ve yaratıcı fikirler elde etmek için topluluktan geri bildirim bekliyoruz ve bunun karşılığında da bazı ödüller sunacağız. Öncelikle etkinlik hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Projemizin temel mesajını yansıtan ve topluluktaki değerleri yücelten akılda kalıcı etkili bir slogan arıyoruz. Yeni slogan projemizin tişörtlerinde gururla sergilenebilir ve Firo topluluğu için slogan olarak kullanılabilir. Projemizin gizlilik, güvenlik ve yenilik misyonuyla örtüşen bir slogan oluşturmak için bu heyecan verici yarışmaya katılabilirsiniz. Fikriniz Firo için bir sonraki ikonik ifade olabilir. Etkinlik başlangıcı 6 Mart 2024, yani 2 gün önce başladı. Son başvuru tarihi ise 20 Mart 2024. Peki bu etkinliğe nasıl katılacaksınız? Hashtag Firo Slogan Shutdown etiketiyle Firo Telegram kanalına veya Firo Twitter sayfasında bu etkinliğe katılabilirsiniz. Onu da birazdan göstereceğim. Seçim süreci ise şu şekilde ilerliyor. 20 Mart tarihinde bütün girişler alındıktan sonra ekip en iyi 3 sloganı seçecek ve nihai seçim Firo topluluğu tarafından Telegram ve Twitter'da 5 gün boyunca anketler aracılığıyla oylanacak. Ve en çok oy alan slogan birinci olarak resmi slogan olmak için adım atmış olacak. Etkinlik ödülleri konusunda ise sloganı seçilen kişi bir adet kendi sloganının yazdığı Firo tişörtü ve 25 Firo'ya sahip olacak. İkinci sıradaki kullanıcı 15 Firo ve üçüncü sıradaki kullanıcı 10 Firo kazanacak. Güzel bir etkinlik olmasını amaçlıyoruz. Yeni ve yaratıcı fikirlerin gelmesini amaçlıyoruz. Şimdi hemen etkinliğe nasıl katılacağınız konusunda sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda Firo'nun resmi Twitter hesabındayım ve burada görmüş olduğunuz gibi bu etkinlikle ilgili bir gönderi var. Bu etkinliğin altına gelip hashtag Firo Slogan Shutdown yazarak İngilizce bir şekilde sloganınızı yazabilirsiniz. Belirttiğim gibi Firo'nun gizliliğini, yenilikçiliğini, mahremiyetini içeren bir slogan her zaman daha ön plana çıkacaktır. Yani güncel ödül havuzumuz şu anda ortalama olarak 3500-4000 lira civarında. Birinci kişi hem tişört alacak hem de 25 Firo alacak. O da takribi olarak 1300-1400 liraya tekabül ediyor. Siz de bu etkinliğe katılarak fikirlerinizi belirtebilir ve Firo'nun yeni sloganında pay sahibi olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.